Hindistan'da düzenlenen G20 Liderler Zirvesi'nin bugün son günüydü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz saatlerde efendim bir basın toplantısı yaptı. Önemli açıklamalarda bulundu. Neler bahsetti, neler konuştu? ABD Başkanı Joe Biden'la ne konuştuğundan bahsetti. F-16 meselesi gündeme geldi dedi. İsveç'in NATO üyeliği ve Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki son durum gündemindeydi. Karadeniz Tahıl Koridoru'na kadar önemli açıklamalarda bulunurken Karabağ'daki Ermeni meselesi, işte o noktada tepki gösterdi Başkan Erdoğan. Bunun kabul edilmesi söz konusu değil dedi. Ermenilerin yaşadığı bölgede malum bir sözde seçim gerçekleşmişti. Bunlara tepkisini ortaya koydu. Aliyev'le görüşmüş Cumhurbaşkanı Erdoğan ama yarın da efendim Paşinyan'la konuşacak bu konuyu. Bakalım neler aktardı.
Özellikle Hankent'te, Karabağ'da şu anda atılan bu adımlar doğru adımlar değil. Yani bunu kabullenmek mümkün de değil. Nitekim Avrupa Birliği üyesi ülkeler de bunu kabullenmiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajı G20 zirvesinin düzenlendiği Hindistan'dan verdi. Karabağ'da Ermenilerin yaşadığı bölgede yapılan sözde seçime tepki gösterdi.
Sayın İlham Aliyev'le de görüşme yaptım. Ve bu görüşmeden sonra da Sayın Paşinyan'la da bir görüşmem olacak. Tabii bölgeyi sükunete davet etmekten başka çaremiz yok. Sayın Paşinyan'a da yani bu konuda uyarı yapmalarını ve kesinlikle böyle bir seçimi kabullenmenin mümkün olmadığını onlara da ifade edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan G20 zirvesinin ikinci gününde de yoğun bir diplomasi trafiği izledi. Güne diğer liderlerle birlikte Gandhi'nin anıt mezarını ziyaret ederek başladı. Ardından zirvenin üçüncü ve son oturumuna geçildi. Kapanış oturumunda dönem başkanlığı Hindistan'dan Brezilya'ya geçti. Erdoğan bir yandan da ikili temaslarına devam etti. Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ı kabul etti. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile görüştü. Bu ülkelerle normalleşme sürecinin ilerletilmesi ele alındı. Erdoğan, AB Konseyi Başkanı Charles Michel'le de bir araya geldi. Ayrıca Hindistan Başbakanı'nı kabul etti. Zirvenin ardından düzenlenen basın toplantısında pek çok önemli mesele gündemdeydi. Karabağ'ın yanı sıra Karadeniz Tahıl Koridoru da merak ediliyordu.
Yeniden tahıl koridorunun işlevsel hale gelmesinde ümitsiz değilim. Yine bu süreç başlayabilir. Ancak Guterres'in bir mektubu var. Kendisinden bu mektubu güncelleyen ikinci bir mektubun gönderilmesi noktasında bir talebimiz olacak.
Güncellemenin sigorta ve SWIFT'i içermesi bekleniyor. Bir de Rusya'dan Afrika'ya 1 milyon ton tahıl projesi var. Rusya, Türkiye, Katar işbirliği olacak.
El ele vererek inşallah bunu gerçekleştireceğiz.
Tahıl meselesinde Rusya'yı dışlayan bir sürecin sürdürülebilir olma ihtimali çok düşüktür. Karadeniz'de sükuneti bozacak, bölgede gerilimi tırmandıracak her türlü adımdan uzak durulması gerektiği kanaatindeyiz.
Avrupa'da artan İslam düşmanlığı ve Kur'an yakma provokasyonları da gündemdeydi.
Fikir özgürlüğü değil, çok açık bir provokasyondur, nefret suçudur. Hiç kimse bizden buna sessiz ve tepkisiz kalmamızı bekleyemez.
Erdoğan tüm ülkelerden, başta da buna izin verenlerden daha kararlı politikalar istedi.
Mevzuatla ilgili bir açık varsa giderilmelidir. Kanun gerekiyorsa süratle yapılmalıdır.
Zirveye ABD Başkanı Biden de katılmıştı. Peki Erdoğan ve Biden görüştü mü?
Sayın Biden'la bir görüşmemiz ayaküstü de olsa oldu. Ve orada F-16 konusunu da görüştük. Tabii F-16 konusunda maalesef dostlar işi alıyorlar, götürüyorlar, İsveç'te İsveç diyorlar.
Erdoğan buna bir kez daha tepki gösterdi. Kongreyi işaret eden Biden'a Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işaret etti. İsveç'in üzerine düşeni yapması gerektiğini söyledi.
Siz her şeyi kongre, kongre diyorsunuz. Benim de kongrem var. Benim kongrem neresi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu tür bir karar geçmediği sürece benim evet demem mümkün değil.
Erdoğan, Avrupa Birliği'ne üyelik sürecine de değindi. 50 yıldır oyalandıklarını ve bunun sürdüğünü söyledi.
Oyalasalar da oyalamasalar da Türkiye, Türkiye'dir. Biz yolumuza devam ederiz.
Zirvede Hindistan'dan Avrupa'ya alternatif koridor içinde mutabakat imzalandı. Bir de Irak ve Türkiye üzerinden koridor var.
Körfez'i Basra'dan ta Avrupa'ya bağlayan bir koridor ve bu koridorla ilgili özellikle de Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Türkiye burada hassas davranıyoruz ve süratle de bu projeyi hayata geçirmenin gayreti içerisindeyiz.
Cumhurbaşkanı ekonomiye dair mesajlar da verdi. Dünya Bankası'nın Türkiye'ye ek yatırım paketine dikkati çekti.
Dünya Bankası tarafından yapılan açıklama, Türkiye ekonomisine duyulan güvenin bir tezahürüdür. Ülkemize yönelik ön yargılar kırıldıkça Dünya Bankası'na yeni kurumlar eklenecektir. Ekonomimizdeki başarılarla birlikte uluslararası yatırımların daha da arttığını hep birlikte göreceğiz.